Ulan simitçi. Ulan kurban olayım sana. Bağdan iki tane simit ver, içine de peynir koy. Çok acıkmışım da.
Hemen efendim, hemen.
Merhaba, arabanızı çok beğendim.
Merhaba. Kendisi garajımdaki en ucuz arabadır. Ben onu o kadar beğenmiyorum. Ama içerisinde böyle sizin gibi güzel bir hanım olursa çok beğenirim onu.
<laughs> Sizin gibi hazır cevap erkekleri çok severim.
Ben de bir çay içme teklifimi kabul eden hanımları çok severim.
Ay neden olmasın?
Öyle mi? Hadi buyurun hanımefendi gidelim.
Abi simitler.
Simit mi?
Simit mi? Simit mi? Ya kardeşim ne simidi ya? Ben koskoca Al Pacino Ali Kemal. Yani hem de zengin Ali Kemal. Simit mi yiyeceğim daha? Sen iyi misin, kafayı mı yedin ya? Git oradan. Hadi buyurun gidelim, o dengesiz hele.
Allah Allah. Cinse bak ya. Tövbe tövbe.
Evet.